Herkese merhabalar. Didim Efeler Mahallesi'nde üç artı bir açık mutfak bir villa tanıtımına geldik. Villamız dört yüz villadır. İki bitişik nizam önde, iki bitişik nizam da arkadadır. Arkaya gidenlerin yaya yolu burası. Biz ön taraftayız. Bizim giriş kapımız hemen burası. Buradan girdiğiniz zaman kendi hanenize, kendi topraklar, toprak alanlarınıza girebiliyorsunuz. Şuradaki kullanım alanı bize ait. L şeklinde dönen bir balkon alanı var. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Şehre bir kilometre uzaklıkta. Fiyat performans evidir. üç artı bir açık mutfak salon şeklinde. Ana yatak odası ebeveynli. Fiyatımız on milyon yedi yüz elli bin liradan mal sahibiyle birebir pazarlıklı. Burada on bir milyon yedi yüz elli bin liraya bir seçeneğimiz daha var. Yan taraftaki blok, onun havuzu mevcut. Buradaki villalarda havuz yok. Diğer arka taraftakilerde havuz mevcuttur. Şuradan gösterebilir miyiz? Tam net görünmüyor. Şu bloktaki villamızın fiyatı on bir milyon yedi yüz elli bin T L. Dilerseniz buna da bakabilirsiniz. Bizim gezeceğimiz ev on milyon yedi yüz elli bin liradan yapılı. Dış cepheye baktığımız zaman ısı yalıtımı yapılmış, mineral sıvayla tamamlanmış. Beyaz renkler kullanılmış burada. Antrasit pimapenlerimiz mevcut. Hepsinde de otomatik panjurumuz mevcut. Dıştan baktığımız zaman güzel bir görseli var. Balkonları var. Veranda alanı geniş. Şurada küçük bir kullanım alanı, bahçemiz var. Yani on milyon yedi yüz elli bin liraya bu bölgede bu fiyatlar. Belki kızacaksınız, o rakamlara müstakil alırım, daha denize daha yakın bir yer alırım derseniz Didim Efeler Mahallesi'nde emsal rakamlar hemen hemen aynı fiyatlar. Burada müteahhitin işçilik ve kalitesi ön plana çıkıyor. on milyon yedi yüz elli bin lira. Giriş alanımız çelik kapıdan içeriye girdiğimiz zaman açık mutfak salon bizi karşılıyor. Mutfak şık yapılmış, güzel yapılmış, oldukça yeterli bir mutfak alanımız var. Evyemiz burada. Bulaşık makinesinin geleceği alan şurası. Üstü farklı bir renk, ahşap ve beyaz renklerle tamamlanmış. Mikrodalga yeri, fırın yeri, buzdolabı alanı burada. Ankastre setinin geleceği yerde burası. Mutfak alanı oldukça yeterli. Evyenin karşısında da güzel büyük bir açılır pimapeni mevcut. Bir de ön tarafımızda ve arka tarafımızda kaba inşaatı bitmiş yerlerimiz var. Yani siz buraya aldıktan sonra yazın tatile geldiğiniz zaman buradaki inşaatlar da tamamlanmış olacak. Herhangi bir çevrenizde inşaat gürültüsü ve inşaat kirliliği olmayacaktır. Drone görüntülerinden muhtemelen onu göreceksiniz. Yerler altmışa yüz yirmi seramik, tavan tertemiz yapılmış. Müteahhitle zaten görüşeceğim. Alçıyı kim yaptıysa ellerine sağlık. Tek bir hata bile yok. Geldiğimde beş dakika bunu inceledim. Mükemmel bir alçı işçiliği yapmış. Ustamızın ellerine sağlık. T V ünitesi buraya konumlandırılmış. Herhangi bir T V ünitesi masrafınız yok. Koltuklarınızı da buraya yayıp buradan televizyon keyfini sürebilirsiniz. Yani fiyat performans dediğim gibi Tahmini kırk metrekareye yakın bir oturum alanı var burada. dört yüz yapılmış, iki yan bitişik ve bizim bu ön tarafta iki adet yan bitişiğimiz mevcut dedik. Kapı renkleri güzel. Burada alt katta ihtiyaç molalarınızı giderebileceğiniz küçük bir merdiven altı banyolarımız mevcut. Üst kata doğru çıkalım. Üst kata çıkan merdivenlerimiz yeterli büyüklükte. Galeri boşluğumuz güzel. Alçı tavan işçiliği burada. Galeri boşluğuna da devam ediyor. Şurada bir avizemiz mevcut. Küçük bir koridorumuz var. Birinci yatak odasından başlayalım. Çok kalabalık değilseniz burayı çocuk odası haline çevirebilirsiniz. on bir on iki metrekare civarlarında. Yerlerimiz altmışa yüz yirmi seramik, herhangi bir parke kullanılmamış. Bütün odalarda da kat kalorifer boruları, tesisatları çekili durumda. Şuradaki yatak odasına bakalım. Burada da altmışa yüz yirmi seramiklerimiz mevcut. Yatak başını bu şekilde düşünmüşler. Açılan Fransız bir camımız var. Şurada bakın bir inşaatımız var. Kabası bitmiş. Yarın bir gün yazın tatile geldiğinizde bunlar da tamamlanmış olacaktır. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Fiyat performans evi diyelim. Yani aklıma başka bir şey gelmedi. Ortak kullanım banyomuza bakalım. bir metreye bir metre bir duşakabinimiz mevcut. Ankastre duş setimiz. Sere'nin gömme rezervuarı. Şurada çamaşır makinesi düşülmüş. Hemen üstüne de termosifon alanın geleceği yeri ahşap bir malzemeyle kapatmışlar. Güzel olmuş. Şurada tam karşıda da Hilton lavabomuz mevcut. Ana yatak odası, ebeveyn banyolu dedik. Burası da on beş metrekare civarlarında. Gayet şık, eşyalarınızı rahat koyabileceğiniz bir alan. Ebeveyn banyosu mevcut. Bir adet de balkonu mevcuttur. Akşamüstü çekimindeyiz. Karşımızda bir zeytinlik alanı var. Zaten karşıda görmüş olduğunuz yapılaşmalarda Didim merkezin orası. Yani her tarafa yakın bir konumdayız. Kurumsal marketler etrafımızda oldukça fazla. Ebeveyn banyosuna bakalım. Çok büyük değil ama ebeveyn banyosu yeterli büyüklükte. Hilton lavabo. Serel'in gömme rezervuarı. Gene duşakabinimiz burada. Ankastre duş seti burada da devam ediyor. Bu olay güzel bir olay. Hiçbir şey dışarıda değil. Gayet temiz, güzel bir şekilde duruyor. Bütün odalarda T V prizleri var. Artık bunlar standart haline geldi. Tek tek anlatmamızın bir anlamı yok artık. Balkon alanına geldik. Kat kalorifer sistemi buraya toplanmış. Yanında da bir adet çeşmemiz var. Yeterli büyüklükte bir balkon alanımız var. Buradan baktığınız zaman Tertemiz bir görüntümüz mevcut. Karşıda bir zeytinlik. Gerçekten sessiz, sakin, huzurlu bir bölgeden size seslendik. Efeler Mahallesi'nde en yakın Altınkum sahiline de üç kilometre mesafedeyiz. Fiyatımız on milyon yedi yüz elli bin liradan mal sahibiyle birebir pazarlıklıdır. Yan taraftaki havuzlu villa ise on bir milyon yedi yüz elli bin liradan görebilirsiniz. Eğer ki yerinde sunum ve görmek isterseniz aşağıdaki numaralardan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Alıcısına hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.